Devran'ın kana bulaştığı ağır yüzleşme, Boran'ı asıl azmettiren İskender, Cesur ve Hakim üçlüsünü öğrenemeden Çağlar'ın ölümüyle sonuçlandı. Her ne kadar son sahnede Devran'ı katil olarak görsek bile hiçbir şey göründüğü gibi değil. İlk başta Çağlar'ı karısı Ayşe ararken fakat sesini duyamadan gördük. Sonra yine Ayşe'nin aradığını bu sefer kanıtlı olsun diye sesiyle beraber gördük. Bu konudaki tahminim Devran ile Çağlar'ın otoparka indiği zaman Cesur'un da Ayşe'nin yanına gittiği yönde. İlk aramada ses duymadık çünkü Cesur telefonu devraldı ve kendisiyle hakimin adını verdiği takdirde organ bağışını iptal ettireceğini şart koştu. Zira Çağlar gerekeni yaptı, İskender'in sahte para olayından başka bir şey söylemedi. Öte yandan Cesur'un söylediği şu kilit cümle büyük spoiler taşıyor.
Ben parmağımı bile oynatmadan senin kafana sıkarım.
İşte Çağlar'ın asıl katili bu cümlede yatıyor. Nitekim kafasındaki kurşun izinden anlaşılacağı üzere sağ tarafından patlayan bir mermi onu öldürdü. Böylelikle Devran'la alakasız tamamen Cesur'un pratik zekası sayesinde Çağlar'ın öldüğü açığa çıkıyor. Son sahnenin devamında ise Devran'ın epilepsi rahatsızlığı yüzünden anlık bir bilinç kaybı yaşayıp bayılacağını düşünüyorum. Epey bir süre ilacını alamadığı ve üstüne dibinde düşman öldüğü için vücudu bunu kaldıramayacaktır. Yani Cesur'un zeka dolu planı Devran'ın bayılmasıyla tıkır tıkır işleyecektir. Cesur, hali hazırda bilinç kaybı yaşayan kardeşi yerdeyken Çağlar'ı ortadan kaldıracak. Devran kendine geldiğinde kimseyi etrafta göremeyecek ama bir şeyden emin olacak. Boran'ın intikamı Çağlar'ın ölümüyle bitmedi. Asıl şimdi başlıyor. Küçük gördüğü İskender ile Cesur'dan yediği darbeler Devran'ı aklı selim kılacak ve bu işin içinde parmağı olan herkese adım adım yaklaşacak. Açıkçası son yaşananlardan sonra önümüzdeki bölümde tam bir Devran şov bekliyorum. Hep birlikte neler olacağını göreceğiz. Deha analizimin sonuna geldik. Sizlerin görüşlerini de yorumlara beklerim. İyilikle ve sağlıcakla kalın.